Aa mermisi bitti.
Aha.
Aa! Ben
Bunlar ya.
benim de.
Buraya mı gelmişler?
Aynen.
Kafası gözüküyor kanka, gördün mü?
Aa harbiden vurabilirdim ya.
Tatlı bir kafası var.
Goodbye. Fury. Oh my god.
Aha bak burada adam var önümde.
Fury, Fury. Fury.
Tel tel.
Öyle bir şey yok kardeşim.
Hello.
Aa ses var önümde.
Kanka nerede? Önün neresi bakayım?
Burada da adam var, burada da adam var.
Burada.
Kanka geliyorum.
Bot değil ha.
Geliyorum Memo. Orada iki olması lazım Memo.
Kanka tam önümde, tam önümde.
Benim de önümde ha.
Dur bir ses vereyim mi?
Ersin adam adam yanımıza geldi. Ersin adam yanımıza geldi. Ersin geldi.
Çık kanka. Kaç oradan. Sait oraya bir güdümlü atıyorum kardeşim. Lan başka yere gitti neyse.
At kanka.
Kanka baygınları bitirmedin değil mi? <laughs> Ulan bomba attım orasıydı ya. Say Memo nerede? Aa!
Oo.
Meşini bitirdiler lan.
Ah be. Ulan tam da gelip bir bomba da ben atıyordum ya.
Ya saçmalığa bak ya.
Abi tepede adam var. Yatıyor.
Memo, Memo bir info at artık Allah rızası için.
Burada kanka, şurada işte.
Ersin Er- Ersin senin baygınlarını çalacak. Kaldırıyor adam baygınlarını. Onlara gitseydin.
Nerede nerede?
Kalırsın ya.
Abi yakıyorum.
Ah!
Uçtu. Oy. Ersin o da bomba attı.
Eş zaman.
Ay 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 ay.
Nereye attık acaba?
Aa, sis atmış ya. Kanka seninkiler zıplaya zıplaya gelecek, ona göre bak.
Onu sen mi attın? Tamam hepsini öldürürüm o zaman. Killer gitmedi yani.
Hepsini öldür.
<laughs> Beklemeye alınmış killer.
Arkaya atladılar ha.
Keşke vursaydın onları da.
Ya kanka ben sen bitiriyorsun zannettim ya.
Abi oraya bir kill için on kill kaçırdım.
Arkadaşı geldi onları kaldırmaya, onu bekledim.
Mehmet abi bizi bitirdin ya.
Ersin bak
Aha sol.
Kanka şu an bir tanesi dümdüz duruyor.
solda. Oy.
O, o da bayıldı.
Helal.
Evet.
Kanka onları bitirmen lazım.
Aa benim ki.
Gene kaldıracak. Gene kaldıracak. Onları vur önce de sonra devam et.
Kanka yürü, rush'la yakalıyor.
Kanka benim kilimi mi çalıyor birisi acaba?
Kanka gel geliyor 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 burada.
Aa.
Ah Ersin.
Tamam kanka. Ya bak soldan birisi sıkıyor kanka. Çalacak, çalacak.
Al.
Helal tamam. Onu kurtardık. Ya şu soldaki kim ya?
Baygın senin mi abi?
Be benim olmaz.
Beyaz baygın.
Evet evet benim. Benim de şu adam da vurmuş olabilir diyeceğim. Yok tamam.
Balkonda ses var.
Tamam.
Tamam bunlar öldü. Bunlar öldü. Güzel.
Şu nerede ya?
Arkaya kanka şu an, şu an tek atıyor bak burada.
Bu sıkan nerede?
Üç headshot, bir çat.
Tamam body shot headshot'a ölür şu an. Bak burada.
Dur ben burada ses vereyim.
Sanki şuradan birisi sıktı ha. Yanlış anladıysam. Aynen sağda Ersin abi. Seni vuracak.
Allah.
Oha oha lan yattığım yere bak ya.
Adam baygın.
Bir body shot.
Ha burada adam var bir tane daha. Ersin.
Can basmam lazım kanka. Aa Memo ben onu öldürdüm.
Bize geliyor.
<laughs>
Bize geliyor, bize geliyor. Profesyonel.
Farklı biri.
Tekrar edelim.
Profesyonel ses sıkıntı kanka.
Uy.
Onu bitirsene Memo. Çalmasınlar.
Aa mermi bitti. yedi altmış iki.
Allah.
Yunus info atsana.
Memo beş elli altı var mı?
Aa bak oradaki şurada kapıda, buradaki de burada
yedi altmış iki mi
Ha gördüm tamam.
taşta.
beş elli altı mı istiyorsun?
beş.
beş elli altı. Lan lan lan.
O Ersin.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Bitirecek direkt bitirecek direkt bitirecek adam.
Tavama çarptı. Yunus buraya gelmen lazım kardeşim.
Abi görüşüm yok ha. Görüşüm yok. Ama size basarsa bende.
Yok bir şey yapamaz. Bir şey yapamaz.
Tamam tamam sıkıntı yok. Bomba giriyormuş kanka. Kanka o adam bayıldı mı? <laughs> Ha bak ben onu alamadım ha mermi bitti diye Memo. Karşıdakini aldın mı sen?
Boost var mı? Aldım aldım.
Boost var.
Karşı takım diyor Memo. Memo onu almadı kanka, alttakini aldı.
Yo ben onu almadım. Senin bayılttığını aldım kanka.
Şuradakini değil mi?
Altta o diyor, diyor altta bir tane vurmuştun ya, onu onu aldı.
Şu. Şu bayılttım şu. Oo o zaman uyandırmış. beş elli altı var mı?
Bıraktım ben sana en son olanı.
Nereye bıraktın ki? O zaman şurada bırak.
Şuraya bıraktım herhalde. Aa burada aynen.
Ha tamam gördüm.
<laughs> Abi buradakini oyalıyorum, onu indirip kurtarayım.
Kanka gene sağ taraftaki vuracak bak, sizi dikkat edin.
Oo.
Abi o ne sıkıyor size öyle ya?
Kanka hani silah çek, adam iyi. Sen de.
Ha tamam geri git. Hayır hayır hayır.
Helal oğlum.
Geliyorum abi size doğru.
Adamın hayatı için üç saniye kaldı.
Burada duruyor, burada duruyor.
Ha mermisi bitti.
Helal.
<laughs>
Bitti mi abi?
Yunus sen ne yapıyorsun adamlarla?
Bir tane adam var.
<laughs>
<laughs> Sıkmayayım değil mi adam? Tarıyor ya. Headshot yedi.
Yunus.
<laughs> Bir daha göstermez.
Yunus ben o adamla ne zaman çatışmaya girsem başkası bana sıkıyor. Bak şimdi iyi izle.
<laughs> Abi gel şurada bak.
Şimdi.
<laughs>
Nerede? Yine o köşede mi? Harbiden.
Aynen o köşede.
Adam çizgisini bozmuyor ya. Bak şimdi ona bak. Bir güdümlü atacağım.
<laughs>
Yunus izle. Gider mi ya? Hop. Git be.
Şöyle düz durayım da. Aa arkadan sıkan da var.
Aa bak yine. Yine bak sağdan.
<laughs>
Görüyor musun?
Adam hala şurada bak.
İyi bana bak.
Daha sağım var Ersin. Daha sağım var.
Aynen.
Bu mu baygın abi?
Tamam.
Ay.
Kanka bomba gitmedi değil mi Yunus ona?
Yok yok abi gitmedi.
Lanetli adam valla, bak ne zaman oraya baksan başka bir yerden vuruş yiyor. Ha gördüm.
Adam var. Oynadı mı?
Sonunda ya.
O,
Adam harbi uslanmaz kanka.
o var ya Yunus'la kapıştığını zannediyor ha. <laughs>
<laughs>
Diyor ki o diyor bayağı bir yordum şu an diyor adamı, tamam diyor. Birazdan son vuruşu yaparım artık.
Birazdan pes eder diyor. Birazdan beyaz bayrak sallar.
Şuradan sıkan vardı abi, o vuruldu mu?
Hangisi?
Yalnız bak. Şş,
Ha.
O tarafta.
gençler kimse demedi bak uçakta ne güzel konuşmuşum. Herkes Mayta'ya geliyor bak on kille. Aa, hu Arabik ayarı.
<laughs> Buna gelmezler abi, ben söyleyeyim.
Arabik. Arabik.
Gelmeyecek.
Arabic. Mayta mayta bro.
Kamaita maita bro.
Mayta.
Kamaita.
Kardeş Türkiye. Türkiye.
Kardeş Türkiye, Türkiye.
Türkiye kamayta.
Türkiye kamaita.
Kardeş.
<laughs>
Kardeş.
Helal.
Kimse gelmedi.
Ne? Ne on kişi aldı hepsini.
Nerede kanka? Zorlu adam buluyoruz ya.
<laughs> Ama
Kaç kill kanka?
on.
Güzel.
Bir on birde alsak yirmi bir kill temiz ya, hadi bakayım.
Tamam.
Hop.
Sana buradan beş kill daha çıkar. Daha da çıkmaz.
beş kill al otur.
Vay.
<laughs>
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 Mehmet abi zorla gidiyor. <laughs>
Ne?
Memo, Memo zorla gülüyorsan göz kırp.
Zorla güldürüyorlar seni.
Yunus öyle demek istedi sana.
Göz kırp.
Şu an vantilatör karşıdan yüzüme vuruyor. Gözüm yaşardı ya.
Oo, zengin adamın hali başka.
Lan
Aynen.
Ya YouTuber'lar da var ya.
vantilatör mü alır zengin adam? Zengin adam klima alır lan.
<laughs>
Vantilatör, vantilatör daha zengince bence. İstediğin yere koyabiliyorsun. Klima hep aynı yerde.
Kanka gerek yok ki farklı bir yere koymana zaten.
Git vantilatörü tavana as, al sana klima.
Vantilatör yüz lira, klima iki buçuk.
İki buçuk mu?
iki buçuk bir de normal.
Klima aldığı için onu da biliyorsun.
Aynen ha.
Yo almadım hiç. Biliyorum ama fiyatlarını. İki buçuk bir de alt klasman yani. İyi bir şey almaya kalk beş.
<laughs> Normalde aslında botlar... Aha.
Aha! Beyler. Biri tarıyor, diğeri kurmalı atıyor.
Evet.
Daha kimse birbirini düşüremedi.
<laughs>
Hadi.
Galiba birbirlerine sıkmıyorlar. Böyle ses mi veriyorlar birlikte?
Yok sıkıyorlar, bir kan gördüm.
Ölen yok çünkü.
Hadi hadi hadi. Lütfen ölmesin o. Ölmedi değil mi? Yok ölmedi, on üç. Bayılmadı da.
Aa gözüküyor. Şurada.
İnfat.
Düz gözüküyor.
Aa gördüm. Bu ne lan? Botçuk bu.
Üst, üst üste bak evde evde evin, evin sonunda.
Abi şurada. Aa bot değil. Zıpladı durdu. <laughs> Bu nasıl ses?
Helal.
O kill bana mı geldi?
Aa şuradaki kill gitti.
Mantarda adam vardı. Mantarda adam vardı.
Sana geldi sana.
Oy.
Oh man.
Ağzıma vurdu.
Nasıl?
Şurada abi adam. Evet koşuyor.
Bak, bak sağdaki camda.
Body shot dedi. Aa, V S S var.
Mantar var, mantar var.
V S S tehlikeli. Aynen mantara bakıyorum. Nereden nereden nereden. Mantar göstermiyor.
Bir
Ah.
Kanka orada bekliyor. V S S'i var var ya çok güzel.
Aa, dibinde bir yerde.
Bir spreye.
Dikkat edin, V S S yakın mesafe fena.
Allah.
Tamam onu sen bırak. Onu ha tamam o mu?
Ay harbi tehlikeliymiş ama. Yelek yok. Okey. Benim de canım.
Kask var abi burada.
Aa geldi geldi.
Baskın yedim. Abi
Ne oldu? Ee, burada bir kişi daha olacak. Kanka.
Plan.
Ersin farklı yerde kapışıyorlar. Burada kimse yok başkan. Bitti.
Nasıl ya? Kask bu değildi ki. Altın bir kask vardı burada. Memo.
Bilmiyorum kanka.
Yılan.
Yatış ha. Aynen. Yılan olabilir bak. Bu eve bir yere mi girdi? Ne yaptı ya?
Adam iyi oynuyordu ama ya bu.
Abi alan geliyor, alan geliyor. Oo.
Oo topuk.
Öleceğiz.
Belki sağdakini vururlar ha.
Aa. Al sana özgürlük. Aa adam gördüm.
Ah!
Şurada. Abi bizi kesiyor.
Ay.
Oo.
Aa yanlışlıkla kafa attım adama. İstesem
Adam
Abi şurada.
atamam.
mermiye kafa attı sanki.
Bunlar zıplıyor iki
Bana öyle geldi.
Sprey atacak.
kişi.
İstesem gitmezdi ya ulan.
Ersin onlar da zıplıyor ya.
Yazık oldu. Kardeş kafa atıyorum ona göre dikkat et.
Efendim?
Kardeş neyse o son takımdan değildi ya kanka, onu bırakmıyorduk.
Ersin abi sesimiz geliyor mu?
Geliyor kardeşim.
Ersin abi.
Efendim kardeşim.
Abi bir dakika. Abi tamam atalım abi.
Abi sen misin harbiden oha?
Tamam neyse atalım. Tamam neyse atalım abi.
Benim benim.
Dur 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 vurma abi vurma.
Tava mı?
Ölüyorum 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 ölüyorum.
Abi tava
Abi vurma
Ben vurmadım.
versus ya da patlatalım.
vurma vurma. Evet evet vurma vurma.
Vurmayın lan.
Vurma.
Memo.
Vurma.
Lan adam bayılacak.
Lan vurma. Abi.
<laughs>
Aa ben bayılıyorum bir dakika.
<laughs>
Abi. Abi dur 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 abi altıma edeceğim.
Ersin abi.
Dur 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 dur.
<laughs> Evet abi.
Ersin abi dur ben fotoğraf falan çekeyim bir dakika.
Ersin abi tamam abi.
Çek. Çek kardeşim gel. Şöyle oturayım ben de buraya.
E, dur abi vurma.
Ersin yanındaki bayılacak ha.
Ya Mehmet abi vurma.
Memo vurmazsan adama.
Mehmet abi ne yapıyorsun?
<laughs> Kardeşim tava at, tava at ona, tava at.
Efendim kanka?
Abi.
Tava at ona, tava at, tava at.
Ersin çek tavana.
Vurma abi ya.
Ona tava at.
Kardeşim kardeşim maskaralıyı öldür.
Maskaralıya, maskaralıya.
Öldür maskaralıyı. Öldür maskaralıyı.
Öldür maskara, maskaralıyı vurun, maskaralıyı vurun.
O bizden değil. O bizden değil, bizden değil.
Vurun. Vur vur.
Ersin abi.
Maskaralı bizden değil. Maskaralı bizden değil.
Vur maskaralıyı vur.
Dur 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 dur. Ölüyorum titriyor.
Vur vur, alırsın, alırsın, alırsın. Helal. Bir tane daha, bir tane daha hadi.
Kardeş, kardeş.
Hadi, helal.
Aa, öteki de yumruk adam.
Hadi. Bayıltırsın, bayıltırsın. Vur vur.
Gel tava vereyim. Gel tava vereyim gel.
Bir.
<laughs> Dur dur bitirme bitirme.
Helal. Bitir bitir.
Bitirme lan. <laughs>
Bana vurma.
Abi bitirdim abi ya.
Bana vurma. Abi alan geliyor. Abi alan geliyor, alan geliyor.
Dur dur.
Nasıl kinlendiyse var ya yumruklara.
Abi kit var mı? Kit var mı? Kit var mı? Kit versene.
Çocuk çocuk baygını nasıl vuruyor gördünüz mü?
Adam diyor ki. Yok yani.
Kit var mı kit?
Loot'a vuruyor loot'a.
Gel gel patlayacağız zaten.
Var mı? Kit var mı kit? Kit var mı?
Patlayacağız. Patlayacağız zaten kardeşim. Al.
Tamam tamam.
Al kitler senin olsun. Gelin gelin.
Abi hadi, hadi
Abi T R K Deniz der misin bir kere?
Keşke orada bir
T R K Deniz der
yapalım.
Yunus'un üstüne
misin?
Patlayalım hadi.
T R K Deniz der misin?
salsaydın ya.
Ne ne diyeyim?
Abi Deniz, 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 Deniz.
Heh Deniz. Deniz tamam. T R K Deniz. Dedim kardeşim.
Adamsın abi. Adamsın, adamsın. Video, videoyu paylaşacak mısın abi?
Siz de. Aynen kardeşim paylaşacağım.
Abi videoda mı?
Videoyu paylaşacak mısın?
Elinize sağlık. Evet paylaşacağım.
Bu arada.
Adamsın abi, adamsın.
Siz de kardeşim.
Tamam abi, adamsın, kralsın
Çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
abi.
Eyvallah görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Güzel on yedi.